Merhabalar, ben Kadir Mercan. Hobiye ilkokul yıllarımda cam fanus içinde bir Japon ile başlamıştım. Hayvanlara karşı çocukluğumdan beri olan ilgim beni bu hobiden koparmadı. Dönem dönem ara versem de tekrardan hobiye döndüm ve birer adım birer adım hobimi kendi evimde, kendi dünyamda geliştirdim. Bu hobi aşağı yukarı son beş yıldır biraz daha hızlandı ve bir olan akvaryumumu iki, üç, dört, beş adete kadar çıkarttım. Uzun süre birçok balığı besledim, birçok tatlı su balığını besledim, tecrübe ettim. Daha çok ilgim genelde tropikal türleri oldu. Daha sonra internette yılanbaş türünün altın kobra varyetesiyle tanışıp bu balığa ilgimin artması sonucunda bir şekilde bu türü tedarik edebildim. Tedarik edilmesi zaten çok çok zor olan balığın yavru alımı da bir hayli zordu. Zor olsa da bu balığı tedarik edip yavruluktan itibaren büyütüp bunlardan eş çıkartıp ve en nihayetinde yavru almasını da bir şekilde başarabildim. Tedarik etmekten daha da zor olan bu balıklardan yavru alabilmekti. Dünyada bildiğimiz beş altı ülkede bu balıktan yavru almak başarılabildi. Habitatta balıklar üreyebilse de esaret altında çok zor üretildiği birçok forumda, portalda zaten geçiyordu. Bir şekilde yavru halinde aldığım balıkları büyütüp, eş çıkartıp en nihayetinde iki bin on dokuz yılında Türkiye'de de ilk defa ben yavru alabildim. Bu yavruları sahiplendirdik, elden çıkarttık ve en nihayetinde artık bu olayı ticari hayata dökmek gerektiğini, zorunluluğunu hissettim ve artık hobime bir de vergi levhası ekledim. Yaklaşık üç aydır faaliyet gösteren mağazamızda da zaten akvaryum hobisinde tanınmamızı sağlayan yavru aldığımız yılanbaş türünün Latinize ismi Channa ismini verdik. Yerimiz İstanbul Küçükçekmece Sefaköy'de, merkezi bir konumda. yüz on metrekarelik mağazamızda yaklaşık yüzde yetmişini biz akvaryum hobicileri için ayırdık. Mağazamızı açarken aslında gözettiğimiz kıstaslar bizim hobicilik zamanımızda pet shoplara, akvaryumculara gittiğimiz zaman karşılaştığımız zorlukları elemek adına oldu. Burada insanlar geldiği zaman istedikleri kadar vakit geçirip, istediği canlıya, istediği materyale bakıp, fikir edinip, İsterler hiç alışveriş yapmadan gidebilirler. Elbette en nihayetinde burası bir para kaygısıyla açılmış bir mekan bile olsa hobicilerin önceliğine dayalı bir çalışma sistemimiz var. Hatta bizler için tam böyle mağazanın ortasında oturup çayını kahvesini içmesine ve dinlenmesine imkan sağlayacak bir masamız var. Mağazamızda genellikle tropikal ağırlıklı türler var. Güney Amerika cikletlerinden tutun, Orta Amerikan cikletlerine kadar daha çok tropikal türler bulunmakta. Mağazamızda canlı satışının yanı sıra hayalinizdeki akvaryumu kurup bitirip tamamlamaya kadar gerekli olan bütün ekipmanlar bulunmakta. Bunları birebir görüşmelerde fikir alışverişiyle de bitirebiliyoruz veya kendi arzunuza göre tamamen gelip kendiniz dekorundan akvaryumuna, canlısına kadar seçip hazırlayabiliyorsunuz. Mağaza teslim bir şekilde de bunu alabiliyorsunuz. İstediğiniz takdirde gelip yerinize bir sizi ziyaret edip de bu hizmeti sağlıyoruz. Mağazamızda hala hazırda kurulu fikir vermesi açısından hazır tasarımlar bulunmakta. Blackwater için, yüksek teknolojili bitkili tank için örnekler bulunmakta. Bunları inceleyerek de kafanızdaki akvaryuma şekil vermeniz mümkün. Mağazamızda bulunan tasarım havuzunda kendi tasarımlarınızı yapıp hoşunuza giden şekilde bunu teslim alıp gidebiliyorsunuz buradan. Tamamen natürel dekorlar bulunuyor mağazamızda. Yapay herhangi bir hiçbir şey yok. Yapay bitkiler, yapay akvaryum tasarımları yok. Tamamen natürel, doğal ağaçlar, kökler, bitkiler. Mağazamızda bulabileceğiniz akvaryum ekipmanları bunlar. Daha önce de söylediğim gibi bize bu mağazamızda açmamızdaki en büyük itici kuvvet bahsettiğimiz yılanbaş türünün altın kobra yılanbaş varyetesi olmuştur. Tedarik edilmesi bir yana esaret altında üretilmesi zor bir balıktır. Sert ve agresif bir tür olduğu için akvaryumda yalnızca bir adet veya uyumlu bir çift olarak beslemeniz hem balığın hem de sizin hobi keyfiniz için çok daha uygun olacaktır. Su üzerini su bitkisiyle örtmek de ayrıca iyi bir fikir olacaktır. Bu hayvanların gölgelik ihtiyacını da karşılayacak bir alternatiftir. Çok fazla akıntılı sudan hoşlanmadıkları için çok fazla debili bir filtre kullanmamanız gerekir. Labirentli bir balık cinsi olan yılanbaşlar atmosferik havadan solunum yapabilirler. Bu filtre gerekmediği anlamına gelmez. Suyun kalitesini iyi tutmamız gerektiği için bir filtrasyon sistemi her akvaryumda bulunması gerekiyordur. Yılanbaş da bunlara dahildir. Ortalama yirmi beş otuz santim civarı damızlık boylara ulaşmaktadırlar. Bunların cinsiyet ayrımı yapmak bu yaşlarda, bu santimlerde, bu ölçülerden önce oldukça güçtür. Bunların birkaç tane yöntemi vardır. En klasiği her iki hayvana da tepeden kuş bakışı bakıldığı zaman kafalarındaki farklılıktır. Bu farklılık şöyle izah edilebilir. Erkeğin kafa yapısı yanlara doğru daha şişkin, gözle görülür şekilde, dişinin ise daha düz bir kafa yapısı olduğunu görürsünüz. İnternet ortamında bu taktiğin tam tersi olduğu yazılıdır hep. Bende bu tam tersi çıkmıştır. Mesela dişinin daha çok kafalarının yan tarafa doğru şişkin olduğu yazılmıştır. Erkeğin ise kafasının daha düz olduğu yazılmıştır. Ama benim tecrübelerimde bu tam tersi oldu.
Ama yine de bunun çok fazla bir önemi yok. Çünkü her iki cinsiyet olarak da bunu belirlemeniz mümkün. Yani evet, elimizde her iki cinsiyet bir yılanbaş var. İkinci bir yöntem sırt desenleri. Erkeğin koyu lacivert renk üzerine olan sarı pikseller erkekte daha dağınık ve daha yoğundur. Üçüncü bir yöntem ise birçok balıkta bildiğimiz gibi erkek dişiye göre çok daha kuvvetli, çok daha gösterişli bir yüzgeç geliştirir. Dördüncü ve bence en garanti yöntem olan, ki bu ancak hayvanların damızlık boyu ulaştıkları zaman anlaşılabilecek bir şey. Alt finin, yani alt yüzgecin tamamen erkekte masmavi bir renk almasıdır. Bu en garanti yöntemdir. Ama dediğim gibi ancak damızlık boydan sonra bu anlaşılabilir. Bu hayvanların daha önce de bahsettiğimiz gibi esaret altında üretimi gayet zor. Bunlar için aşağı yukarı iki buçuk üç aylık bir süreç gerekmektedir. Esaret altındaki yılanbaşları üretmek için su ısısını kademeli olarak yirmi dört derecelerden yaklaşık olarak on yedi on beş derecelere indirmek gerekiyor ve bu ısıyı aşağı yukarı iki buçuk üç ay kadar muhafaza etmek gerekiyor. Bu süreçte balıklarımızı çok az beslememiz gerekiyor. Hatta bu üç aylık süreçte hiç yem vermeyen kişileri bile duymuştum. Ben verdim, aşağı yukarı ayda bir kere falan az da olsa yemlemiştim. Ama hiç yem vermeye de bilinir. Çünkü metabolizma artık çok fazla yavaşladığı için sindiremeyecekleri yemlerini. iki buçuk üç aylık süre sonrasında tekrardan kademeli olarak su ısısı arttırılır. Aşağı yukarı ortalama yirmi iki santigrat derecelerde, yirmi üç santigrat derecelerde çiftleşme ve yumurtlama meydana gelir. Dişiyle erkeğin çiftleşmesinde tıpkı betanın olduğu gibi erkek dişiyi sımsıkı sarar. Dişi bir süre baygın konumda kalır ve dişiden dökülen yüzlerce spermlenmiş, döllenmiş yumurtayı erkek büyük bir özenle ağzına kuluçkalar ve yaklaşık iki iki buçuk hafta kadar son derece dikkatli bir şekilde bu yumurtaları ağzında mantarlaşmaması için çevirir. Yaklaşık iki iki buçuk hafta sonra artık keseleri düşen yavrular serbest yüzüze geçer ve babanın ağzından çıkarlar. Beta ile çok fazla benzerlik gösteren bu balık, ki zaten aynı habitatın canlıları. Beta da evet dişiden düşen yumurtaları toplar, su yüzeyine yaptığı köpüklere yerleştirir. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu bazı yılanbaş varyetelerinde de geçerli. Mesela gökkuşağı yılanbaşta, Channa Bleheri'de de benzer yöntem mevcut. Köpük yapmaz ama su yüzeyine bırakır, durgun bir yüzeye bırakır. Bunlardaki farklılık, evet dişiden düşen yumurtaları topladıktan sonra Bir müddet babanın ağzında yumurtaları mantarlaşmaması için barındırıp ve onları dairesel biçimde çevirmesi. Yavruların keseleri düşüp serbest yüzüşe geçtikten sonra kesinlikle yavruları anne ve babadan ayırmıyoruz. Çünkü yaklaşık bir ay boyunca anne spermsiz boş yumurta atarak yavruları beslemektedir. Bir ay sonunda artık protein ağırlıklı birçok yemi yavrulara verebiliriz. Bu artemia olabilir, mikro kurtlar olabilir veya çok kaliteli hazır ambalajlanmış yemler olabilir. Bu şekilde yavruları besleyebiliriz. Yavruları yaklaşık on on iki santim boyunca babadan ayırmamak çok iyi olacaktır. Çünkü burada da çok ilginç bir karakter sergileyip baba kardeşler arasında baş gösterecek yamyamlığın önüne geçer. Kardeşler arasında arıza çıkaran yavruyu akvaryumda kovalayıp asayişi sağlamaktadır. Burada benim gözlemim dişi bir müddet sonra artık yavruları yeme içgüdüsüne kapılıyor gibiydi. Baba da yavruları koruyuculuğuyla anneye bu imkanı vermediğinden dişinin rengi gayet soluk, yüzgeçlerini kısık bir şekilde çok pasif bir şekilde akvaryum içine takıldığını gördüm. Bu türde de bizim hobicilik dilimizde yanık kalma dediğimiz durumla karşılaşabiliyoruz. Çünkü baskın erkekler mutlaka yemi daha önce yiyip daha pasif kardeşlere yem bırakmayacaklardır. Bir de unutulmaması gereken husus, hayvanlar aşırı derecede çok koyu şekilde tek eşli canlılardır. Yani bir erkek auranti, altın kobra yılanbaş, bir dişi altın kobra yılanbaşla aynı akvaryuma girdi diye çiftleşecek, eş tutacak anlamına gelmez. Tamamen eşler birbirini kendileri seçmelidir. Hatta ve hatta yavru vermiş bir altın kobra yılanbaş çiftine sahip olduğum halde dönem dönem kavgalar kaçınılmaz oluyor. Ve bu kavgalar çok fazla balık kavgası gibi de olmuyor. Bir çiftleşmede ortalama dört yüz yumurta döken altın kobra yılanbaşta yaklaşık iki yüz tane kadar yavru sağ kalıp kurtulabiliyor. Bunların büyütmesinden sonra daha önemli olan şey bunları sahiplendirmek ve elden çıkartmaktı. Bunları hobicilik zamanımda yavruyu almak nasip olduğu için bunları çeşitli pet shoplara ve hobici arkadaşlara sahiplendirdik. Yaklaşık balığın değeri bugün getirtilmeye kalksa herhalde yavru vermiş tecrübeli bir çift için fiyat almak bir hayli zor olacaktır. Bugün on beş ila on yedi santim bir altın kobra yılanbaş yavrusu altı yüz ila bin T L arasında değişmektedir fiyatları. Tabii çok kolay listelere giren, çok kolay bulunabilecek bir tür değil. Ama bulunduğu takdirde de bu fiyatları gözden çıkarmanız gerekecektir. Daha çok bu mağazayı açmamızda etkisi olan altın kobra yılanbaş türünü anlattık bu videoda. Zaten son derece nadir olan bu türü yakından görmek için siz de İstanbul Küçükçekmece Sefaköy'deki mağazamıza bekliyoruz. Önümüzdeki dönemlerde tekrardan yavru alma denemelerimiz olacaktır. En nihayetinde ticari bir kaygıyla açılmış mekan olsa bile hobi kısmımızı bırakmadık. Hepinizi de bekleriz. Buyurun gelin. Hepinize sağlıklı, iyi hobiler diliyoruz. Hoşça kalın. Akvaryum ustalarını takip edin.